EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız Passat B sekiz buçuk iki bin yirmi model e, business araç. Aracımız Bilecik'ten geldi. Şanlıurfa Bilecik'ten. Aracımıza katlanır yan aynalar yaptık. Kumandaya bağlı şekilde kumandadan kapanır, kumandadan açılır. Arkaya gelelim. Orijinal logo, yeni tip logo. Geri görüş kamerası yaptık. Bekle orada. Geri atalım bir. İçeri gel. Dinamik. Direksiyon dönüşüne duyarlı, dinamik. dört modlu misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Siz de Passat'ınız için geri görüş kamerası ve yan katlanır aynalar düşünüyorsanız bizimle irtibata geçebilirsiniz. İletişim numaramız beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın arkadaşlar.